Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün yepyeni videomuza karşınızdayız. Zeynep sen bir sus. Şimdi kardeşimin hesabından yine oynuyorum ve bu sefer yanımda kardeşim var. Ekran paylaşımını yaptım çok şükür. Şimdi
Bozulmuştu abimin biraz pastası vardı biliyorsunuz.
Tamam. Tamam, boş ver. Şimdi hemen videoya like atın. Ne oldu? Ne oldu? Neyse. Oo, herkes kulübe katılma isteği atmış. Ne oluyor? Yavaş. Yavaş gel. Sosyopi, Kızıl Ejder, Janti. O ne oldu lan? Kadınlar he. Sizi bir kabul edeyim de ben. Kabul. Zaten bir kulüpte diyor, neyse. Şuradan bir çıkalım Zeynep. Şimdi karakterleri gözümü kapatıp şu an karıştırıyorum. Barley çıktı. Direkt ölümüne. Şimdi seçiyoruz Barley'i. Yanımıza birini almayayım. O çünkü dostluk maçı oynuyor. Şimdi hemen şuradan seç Zeynep etkinlik.
Bu mu?
İstedim. Ya elmas kapmaca seçti ama neyse oynuyoruz. Zeynep'in ne dediyse o. Onun hesabı. Ne yapalım?
Abi ciddi misin sen?
Evet. Abone olun, bildirim zilini açın. Ondan sonra da zaten videoyu like atmayı unutmayın. Şu an videoyu durdurup yapın.
Delici misin abi? Ben hiçbir şeyleri bilmiyorum.
Aha, internet yok.
Hiçbir şeyleri bilmiyorum. O yüzden elmas kapmaca dedim.
Oba. Güzel öldürdüm. Tamam, şöyle bir saldırayım. Ha, orada El Primo öldü. Ben boşuna sıkıyorum. Jesse de öldü. Ben yine boşuna sıktım. O elması ben alacağım. Aldım. Allah! Lan otomatik bastım. Yine otomatik bastım. Aha, öldüm ben. Öldüm, internet sorunu. Eyvah, internet çok kötü çekiyor. Bakın abi, şurada Spike ile El Primo var.
Bir oynasana.
Bağlantı kesildi.
Arkadaşlar oynayalım.
Arkadaşlar bağlantı kesildi. Durun. Bekleyin, şimdi geleceğim ben. Evet, videomuzu Wi-Fi neredeyse orada çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdi hemen ilerliyoruz. Ne olmuş? Oo, bizim takım yeniliyor. Şimdi eşitliği getirdik. Otomatik bastım çünkü yerinde duruyordu. Şu tarafa şöyle atıyorum. Çok yamuk attı. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Lan kaldı, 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 kaldı.
Oyun oynamayı bıraksana çocuğum.
Öldüm ya. Orada niye kaldı öyle?
Çocuğum oyun oynamayı bırak.
Carl öldü mü sen?
Çocuğum oyun oynamayı.
Tamam bir sus. Şu tarafa doğru atıyorum. Evet, Jessie'ye doğru gitti ateş. Tareti de var. Hareket edemiyorum. Kol bozuk. PlayStation oynuyorum. Kol bozuk. Al elmasları. Ölme, ölme. Ölme. Al, aferin. Lan 18 elmasım var. Oraya atıyorum. El Primo öl. Barley sen de öl. Lanet olsun. Evet öldü. Çok iyi. Mükemmel oynadık. Bir tane de emoji basalım bitsin. Sana atalım şöyle vuralım. Tamam yendik. Mükemmel. Mükemmel ötesi mükemmel. Videomuz 4 dakika oldu. Hızlı geçmesini istiyorum. Neyse. Şimdi jetonlarımız geldi. Bu sefer ben kendim seçeceğim. Ben buradan Jessie seçmek istiyorum.
Oğlum senin paralarını kendi payıma koyuyorum.
Evet, Zeynep şu an anne oldu. Ve şuradan tek hesaplaşmaya basıyorum.
Biz evcilik mi oynuyoruz? Evcilik mi? Zaten babayız.
Ulan ben kaç yaşındayım? Seninle niye evcilik oynayayım? Allah Allah ya. Çocuk delirmiş deliyim. Jess Move seçeyim. Fotoğraf çekeyim mi? Yok. Karakter çıktığında fotoğraf çekeceğim videoda. Selamünaleyküm, adım Azrail. Şaka yaptım, iki tane daha dolsun bir mermi. Ya. Kutuların canı 5000, 4500 falan onlara düşmüş ya. Bunu fark ettim ben güncellemede. Bir de bu güncelleme kendi kendine güncellendi. Öbürkülerinden daha değişik yani. Gel lan. Bir kere ses kapatayım diye videoyu kapattım. <laughs> Evet, şimdi güzel oldu ya. Oh, benim sesim gelsin bir. Gel buraya bul. Bittim bittim. Öldü bul. Güzel. Çünkü şimdi sen de öleceksin. Gel gel gel. Çok büyük bir hata yaptım. Sana söyleyeyim ama internet sorunu. Hayır hayır. Wi-Fi mi ne oldu? Odadayım ya ben.
Ben kapattım Wi-Fi'yi.
İnternet. Ya he. Aa, internet geldi yine. Tamam güzel.
Wi-Fi'yi kapattım sen açın.
Lan yine gitti.
Wi-Fi'yi kapattım.
Lan internete ne oluyor?
Wi-Fi'yi kapatıyorum.
Tablette mi bir sorun var? Zeynep bir sus. Evet durun. Gel. Evet arkadaşlar. Ne olacak? Bağlantı sorunun içine etti zaten maçın. Jesse ölmüştü. Şimdi daha da kötü hale geldi. Çıkışa basamıyorum. Hayır.
Bekleyin, yine geleceğim. Lan. Heh.
Şey var ya.
Evet, geri geldim. Şu an geri geldim. İnşallah girer internet. Bakıyorum çekiyor ama neden çekmemiş gibi. Evet, ikinci olmuşum, kupama baktım. Şimdi büyük kutu. 56, hayır ya, hiçbir şey çıkmadı.
Çocuk.
Çıksaydı var ya videonun sürprizi olurdu.
O videom bitince dersini yap. Tamam mı?
Ulan bir sus sanki annem ya. Ne oldu anne? Zeynep'le beraber video çekiyorum.
Andım toprağına karışsın. Ruhun şad olsun.
Nasıl video çekiyorum?
Ne o?
Ekran paylaşımı yapıyor.
Aa, nereden çözdün?
Gel bir tane daha.
Uygulama yükledim, evet. Anne hayır ya, istemiyor. Sabahtan beri açık mıydı bu? <laughs> Neyse. Orayı belki bir kırparım.
Burada ne işiniz var lan?
Anne videodayım. Sesin geliyor.
Bir tane.
Anne biliyorum bak sesin geliyor. Oyuna neden girmiyor? Çok şükür oyuna giriyor.
Kapat kapıyı diyor.
Bak yine girmedi. Abi var. Heh. Şöyle bir kapıyı da kapattım o seste. Vay aman. Vay aman vay aman. Kardeşim yan hesabıyla bak başlık bu.
Çamaşırları da katladım şöyle biraz.
Zeynep bir sus artık. Ve bak başlığını buldum. Kardeşimin yan hesabıyla beraber kardeşimin yan hesabında hep beraber oynadık. Aynen bu. Neyse. Atar atar gidere gider ama bizim gerçek kulübümüz bu değil. Şimdi ben şuradan gerçek kulübümüze katılacağım. Bu benim ana hesabım biliyorsanız. Giriş yapacak inşallah. Neyse. Hani tamam. Şimdi bir maç yaptık. Bir maç daha yapmayı düşünüyorum. O da Primo Patch. Wham. Bam. Tek hesaplaşma zaten. Güzel. Ayakta oynuyorum. <laughs> Hadi artık ya, internet çok kötü. İnternet çekeceğim mi? Çekmiyor. Aa, bak Wi-Fi'ye şu an yaslatıyorum. Heh. Şu an Wi-Fi'ye yaslattım.
Çocuğum şu patiklerini giy.
Ya bir sus. Patiklerini giy diyorum. Bana olmayan 20 numara patik veriyor. O sana oluyor. Bebekler oluyor.
Bebekler daha.
Tamam bir sus. Olmuyor. Neyse, çok sıkıcı bir video oldu. Sizlerle beraber en sıkıcı videomuza hoş geldiniz deyin. Aynen. Hatta güle güle deyin. Kapatıyorum. Videoyu beğen atın, abone olun. Şu an kanalımız 26 abone. Daha da artacağız inşallah. Evet, bir gün sonra 1000 abone. Şaka. <laughs> Neyse. Bir okullar açılsın. Ulan okulları özledim ya. Neyse. Kapatıyorum. Bay bay. Kapatamadım. Bay bay. Hoşça kalın. Görüşürüz.